Yeniden hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Ben bugün konuya nasıl gireceğimi bilmiyorum. <coughs> Çünkü bir şarkı dinliyordum. Blackpink'ten Rosé'nin Number One Girl isminde şarkı dinlemek isterseniz diye. Orada şarkı sözleri benim çok ilgincime gitti. İşte orada işte bana ihtiyacın olduğunu söyle, işte beni sevdiğini söyle falan filan saçma ama şarkı sözleri. <laughs> Beni etkileyen kısım ise şey oldu. Buna niçin ihtiyaç, yani bunları duymaya niçin ihtiyacım var bilmiyorum. Sözü beni çok etkiledi ve düşündürdü. Şöyle ki ben ailemde ikinci çocuğum. Ablamla 1,5 yaş fark var yani. Annem ablamı emzirirken bana hamile kalmış. Bunu niçin anlatıyorum? <laughs> Çünkü bir yere bağlayacağım. Kendimi bildim bileli kendimde bu bir tek bende var zannediyordum yani. İşte ne kadar sevildiğimi onaylanayım, işte annem aferin kızım desin, babam aferin kızım desin. Yani onların sevgisini hissedebilmek adına türlü türlü şeyler yaptım. Bunun sonucunda da işte kendimi tanıma yolculuğuna girdiğimde şöyle bir şey söylendi bana. İşte sen ikinci çocuksun, istenmemiş olabilirsin. Sürpriz bebeksin yani. Tabii annem sonra düşündüm ki bunları böyle bir kalıplara sokmuşlar işte. Ne bileyim ilk çocuksun, kaza çocuğuysun. Ondan sebep işte sevildiğini hissedemiyorsun falan filan diye düşünürken benim bir de kız kardeşim var, 4. ve biz onu yani bütün sülale gelmesini dört gözle beklediğimiz bir çocuktu. Hala da öyle. <laughs> Hala gelmekte gibi oldu ama sonra onu gözlemledim. Yani bir tek biz değil yani işte teyzeler, kuzenler işte onun üstüne düştü yani onu büyütürken. Sonra ona bakıyorum, o sağımı beğenmiyorum, solumu beğenmiyorum. İşte böyle değişik düşük tavırlar içinde olabiliyordu. <laughs> Şimdi o <laughs> bunu izlerse ne diyecek diyebilir. Örnek veriyorum ki anlayabilelim diye. Ben diyordum hani ben ikinci çocuğum istemiyorum, arada kaynadım. Peki bu çocuk son beşik. İşte herkes ona bayılıyordu. Bu kız niye Kendini beğenmiyor, sevmiyor diye anlamlandıramıyordum. Yani işte bu kişisel gelişim adı altında söylenen şeyler oturmuyordu. Sadece senin kafanı karıştırıyor. İşte kendini sev, şöyle yap, böyle yap, türlü türlü şeyler söylüyorlar. Tamam, doğru, kendini seveceksin ama zihinden bir ses susmuyor ki. İşte Safa sen sevilmiyorsun. Ne bileyim Ayşe sen sevilmiyorsun. İşte annem böyle söyledi, baban şöyle baktı şeklinde bilinç altındaki o ses susmuyor. Ya bunun için anlatıyorum. Ben bunun bu şarkıyla birlikte insanoğluna, insan olanlara verilmiş bir tuzak olduğunu düşünüyorum yani. Sevilmiyorum inancının bir tuzak olduğuna <laughs> karar verdim. Ve bu tuzaktan çıkabiliriz. Çünkü tuzak olduğunu fark ettiğinde evet ya kafamdaki ses işte böyle söylüyor ama ben öyle değilim. Ben kendimi seviyorum. Tüm varlığımı seviyorum. Ben değerliyim yani bana bir ruh verilmiş. Öyle olduğuna inanıyorum. Ruh da onun parçasıysa ben gerçekten seviliyorum yani. Diğerleri gibi değil bu. Dediğinizde o tuzaktan çıkıyorsunuz ve ben bu tuzağa düşmüş insanlara el uzatmak için çekiyorum bu videoyu. Yani sevilmek için türlü türlü şekillere girip <laughs> kendinden uzaklaşan insanlara sevgiyle sarılmak adına bunu yapıyorum. Bu da benim katkım olsun istiyorum yani. Çok önemli. İnsanın kendi varlığını kucaklayıp sevebilmesi dünyasını değiştiriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Fikriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Her birimiz bu tuzaklardan özgür olalım. Kendimizi sevelim. Sevilelim. Teşekkür ederim. Sevgiler. <laughs>